Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Suriye'de Esad'ın ülkeyi terk etmesi ve Baas rejiminin devrilmesi ardından Suriyelilerin ülkelerine dönüşüne ilişkin değerlendirmede bulundu. Yavaş, gördüğümüz kadarıyla henüz öyle yoğun bir gidiş yok ama gitmek isteyenlere yardımcı oluruz. Çünkü demografimiz tehlike altında ifadelerini kullandı. Yavaş ayrıca Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçen günlerde CHP'li belediyelere yönelik daha sert silkeleyin açıklamalarını eleştirdi. Belediyelerin toplam borcunun %9'unun olduğunu söylemiştim. SGK alacağının %9'u belediyelere ait, yarısı AKP'li, yarısı CHP'li belediyelere ait. Ankara'da AKP ve MHP'den CHP'ye geçen belediyelerin toplam borcu 2 milyar lira. Daha önce kimseyi silkelememişler. Onların bu şekilde borç yapmalarına izin vermişler. Milli irade bu şekilde tecelli edince görüyoruz ki hazmedilememiş. Biz borçlarımızı ödemeye hazırız. Bir önceki durumu da biliyoruz. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na da arz etmiştim. Kamu bankalarında mevduatımız olmasına rağmen 5 milyonluk teminat mektubunu dahi vermiyorlardı. İller Bankası'ndan bir kuruş alamadık. Dolayısıyla bizler de önceki dönemden gelen faizli borçları ödemek için SGK borçlarını ertelemek zorunda kaldık. SGK'nın belediyelerden 1 trilyon alacağı var. Bunun %10'u belediyelerden, %90'ı kimden? 2006'da çıkan yasa gereği bunları 6 ayda bir açıklamaları gerekiyor. Hangi patronların alacaklarını almadılar? Neden onları silkelemiyorlar? Belediyeleri silkelerlerse istiyorlar ki belediyeler direkt halka temas eden kuruluşlar olduğu için halkı silkelemek istiyorlar. Bize hiçbir şey olmaz. Borcumuzu öderiz ama adil olmak lazım dedi.